Abi, bana 1 kilo verir misin? Ne kadar kilosu?
100 lira.
He?
100.
Bir istediler 10 tane, bir istediler 3 tane. Bilmiyorum. Çevirdiler işte ne zaman çıkarsa.
Ama burada daha iyi olmuş abi.
Aynen öyle de.
Biz abi orada.
Gene olur inşallah. Kafanız uyarlar. Allah'ın dediği olur. Hepsi.
Hadi ye. Fatma Uzun, 48 yaşındayım. 4 tane çocuk annesiyim. Sosyete pazarının kültür merkezinin yanında tirşik yapıyorum, tirşik çorbası. Geçimimi bununla sağlıyorum. Dükkanımız yıkıldı. Bir gün öncesinden doğruyoruz. Akşamdan bastırıyoruz. Sabahleyin pişirip bir gün sonra servise sunuyoruz. Emeği zor. Zor ama karşılığını alıyoruz yani. Tutuluyor. Evet, tirşik çorbasına gelsin buyursunlar. Kış vakti güzel oluyor. Hastalığa şifa, hastalıklara kış mevsiminde işte güzel oluyor. Fiyatlarımız bardağı 15 lira, kasesi 40 lira, kilosu 100 lira. Bu şekilde gidiyor. İzmir'e, İstanbul'a nereden isterlerse kargoyla salıyoruz sipariş üzerine. Gününde Kahramanmaraş'ın vazgeçilmezi tirşik çorbası. Millet seviyor. Servis yapıyoruz, geliyorlar. Memnunuz yani işlerimizden Allah'a şükür. Gribe, şeker hastasına, bütün hastalara, hastalıklara iyi geliyor.